İstanbul'da Boğaz'ın iki yakasını üçüncü kez birleştirecek köprü için çalışmalar Nisan ayında başlıyor. Açıklama Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'dan geldi.
Silivri mi, Kemerburgaz mı? İstanbul'a yapılacak olan üçüncü havaalanının yeri hakkındaki iddialara yanıt Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'dan geldi. Yıldırım henüz yeri belirlemedik dedi. Yıldırım, rüzgar ölçümleri yapılıyor, bunun dışında uçuş yaklaşma gibi birçok kriter var. O kriterleri sağlayan en uygun yere havaalanı yapılacak. Yeri belli olduğu zaman da biz açıklayacağız dedi. İstanbul Sanayi Odası'ndaki toplantıya katılan Bakan Yıldırım, üçüncü köprüyle ilgili gelişmeleri de aktardı. Bu yıl inşaata başlıyoruz dedi.
Herhalde Nisan ayı gibi tekrar burada e, teklifleri alacağız ve bu yıl içerisinde inşallah bu köprünün inşaatına ve bağlı yolların inşaatına e, başlamış olacağız.
Toplantıda renkli anlar da yaşandı. Bakan Yıldırım'ın konuşması sırasında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan aradı. Müsaade isteyen bakan bir süre başbakanla konuştu.
Sayın Bakanım, İstanbul Sanayi Meclisi'nin selamlarını, hürmetlerini söylerseniz kendilerine.
Selamları başbakana ileten Bakan Yıldırım konuşmasına kaldığı yerden devam etti.